Selamünaleyküm, hayırlı geceler, hayırlı sahurlar efendim, buyurun. Ankara'dan Hacı Erzurum. Hacı, Hacı Bey.
Ee, hayırlı sahurlar hocam.
Hacı Bey, soyadınız mı Erzurum?
Evet, evet hocam. Soyadım Erzurum.
Erzurum'la bağlantınız var mı?
Kökenimiz oradan gelmeymiş tabii, ben bilmiyordum da sonradan büyüklerimden öğrendiğime göre.
Evet.
E, Erzurum'dan gelmişiz. Soyadımız Erzurum kalmış.
Çok güzel. Buyurun efendim.
E, ben e, çok zaman önce bir, bir hadise oldu bende. Ben yine niye oruçtum.
Hı hı.
Ankara'dan İzmir'e görevli gidiyordum.
Evet.
Oraya gittiğimde orada bir samimi olduğum bir arkadaşım vardı. Beni iftara davet etti. İftara gittim evine. O da bekar yaşayan birisi. Ee, balkona masa kurdu, hazırladı. Yemekleri falan hazırladı. Ee, o, o ara ezan okundu. Ezan okununca ben orucumu açmaya başladım. Ve arkadaşım masaya bir içki getirdi.
O da oruçlu mu?
Değil. O oruç, tut, oruçlu değil.
Oruç tutmuyor.
Evet, oruç tutmuyor. Bana iftar yemeği verdi. İşte ben yemeğimi yerken o rakıyı getirdi. Dedim ya arkadaşım bu ayıp değil mi? Günah dedim ya. Ben şimdi bana yemek verdin, iftar yemeği verdin, kendin içki içeceksin dedim. Ya günah bana dedi. Sen dedi yemeğini ye dedi, orucunu aç dedi. Ve ben orada orucumu açtım, yemeğimi yedim, o içki içti. Ben bundan çok e, kendimi mahcup hissettim. Çok büyük günaha girdim diye düşündüm. E, ve orucum kabul oldu mu olmadı mı ve çok büyük bir günaha girdim.
Ben de üzüldüm. Anlattığınız olay çok çirkin.
Evet.
Ramazan ve orucu e, düşünmeyelim. Yani Ramazan olmasın, oruçlu olmayın, başka bir gün. Sizi da davet etse bu adam, biliyor ki siz oruç tutan, namaz kılan, içki içmeyen birisiniz.
Evet. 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 Evet hocam.
Bu adam sizi yemeğe davet edip, sizin içki içmediğinizi bildiği halde sofraya getirip içkiyi koyuyorsa bu adam sizi bir gram bile saymıyor. Sizin onun gözünde değeriniz yok çünkü saygısız biri. Sizi saysa, sizi saysa özür diler ya da sorar.
Evet, doğru.
Hatta bırakın içkiyi, sigara bile böyledir. Adam, adam seni çağırmış, bacak bacak üstüne sigara içiyor.
Bir de ben, pardon.
Ramazan'da diyelim. Sen oruçlusun.
Evet hocam.
Bu adamın bir defa sana saygısı yok. Orada ilk yapılacak şey, eyvallah kardeşim hadi hoşça kal, senin yemeğini yemiyorum demektir. Bu insani bir tepkidir, haktır. Doğrusu budur. O tür insanlar bundan anlarlar.
Evet.
İkinci bir şey, şimdi gelelim Kur'an'daki hükme. Kur'an'daki hükme gelelim. Nisa suresi Efendim diyor ki sadece içki değil, yanlış bir şey konuşuluyorsa, bir mecliste bir günah varsa oradan diyor meclisi değiştirin ya da konuyu değiştirirlerse, gıybet ediyor, dedikodu ediyor, küfür ediyor.
Evet.
Konuyu değiştirirse tekrar oraya oturun.
Evet hocam.
Şimdi Kur'an-ı Kerim bırakın bir haramı, içkiyi, gıybet ediliyorsa da orada oturma diyor. İçkili meclise oturup onu seyretmek, orada sessiz kalmak günahtır. O insanın saygısızlığını bir anlattım, şimdi günah tarafını anlatıyorum. Orada da ikinci kez sizin tepki vermeniz gerekiyor. Ben oruçluyum, içki içilen bir sofrada yemek yiyemem kardeşim demiş, evet, demiş olmanız gerekiyordu.
İşte onu yapmadım hocam.
Bunu yapmadınız. Ee, peki ondan sonra bu adamla hala dostluğunuz devam ediyor mu?
Hayır yok hocam. O günden sonra zaten görüşmedim.
Ya. Tamam, iyi yapmışsın. Öyle saygısız bir insanla da görüşme maalesef. Ee, sen o adama oruç tutmuyorsun diye e, bir e, emrivaki, tepeden bir hitap vesaire yapmıyorsun. Yapman bile caiz. Yani niye oruç tutmuyorsun kardeşim? Bak Müslümansın, beni de çağırmışsın. Sen bunu demediğin halde adam senin önüne içkiyi koymuş. Orada oturulmaz, orada oturulmaz.
Evet.
Bundan dolayı Rabbim affetsin. Bunda, bu da sana bir ders olmuş. Ee, bundan sonra tepkini koyarsın. İşte insanlar ilk andaki tepkisi önemlidir Hacı Bey.
Evet.
O, o
Bundan sonra zaten çok özür dilerim hocam.
bak
Bundan sonra zaten gitmem bile, öyle adamın yanına bile gitmem.
a, ama ama ilk andaki tepki önemlidir. Bakın, e, Balıkesir'in bir ilçesinde işte valisi var, kaymakam var, bilemiyorum kimler varsa orada.
İşte onu yapmadım.
Getirdiler ortaya bir çarşaflı kadını. Çarşafını zincirlere vurulmuş. Kadının çarşafını açtılar, hürriyete kavuşturuyoruz diye. Orada herkes alkışladı.
Evet hocam.
Ondan sonra pişman oldular. Yapılan edepsizliği gören pişman oldu. Onlar da özür diledi. Yapanlara da özür dilettiler ama iş işten geçti. Orada bir er kişi çıkacak, onlara meydanı dar edecekti. Müslüman yeri geldiğinde imanla, Kur'an'la, mukaddesatla alay edildiği zaman, saygı gösterilmediği zaman aslan kesilecek kardeşim. Öyle her zaman sabrediyoruz, hoş görüyoruz. Öyle olmaz. Bunu, bu tepkiyi vermeliydik. Geçmiş olsun. Allah yardımcımız olsun.
Allah razı olsun hocam. Allah razı olsun.
Amin kardeşim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.